Millet selam, günaydınlar. Öncelikle mutlu, sağlıklı bir hafta, sonrasında da bol kazançlı yine bir hafta diliyorum herkese. Şimdi bu hafta şöyle yapacağız. Bugüne kadar hiç gitmediğimiz kadar geriye gideceğiz. Nereden geldik ve ne yapıyoruz? Dün akşam bir tweet attım, görmüşsünüzdür mutlaka. Benim tahminimden çok daha fazla etkileşim aldı enteresan şekilde. Şimdi o tweet'in geçmişine ve günümüze geleceğiz ve hepsini birden inceleyeceğiz. Sonra da şu anki mevcut konumumuzu değerlendiririz müsaadenizle. İlk defa bu kadar geçmişe gidiyoruz dediğim gibi. Şimdi bu sadece emeklilik arzusu, tek kelimeyle belki ya da keşke dediğim Bitcoin analizinin aslında bizim bu 1,5 yıldır takip ettiğimiz Mariana Hall, işte Kazattum, Miğferdibi, Rohan, bunların çizilmesine vesile olan trendtir bu. Grafiği şöyle açayım. Bitfinex borsası malumunuz o zaman da grafiğin daha geçmişi olduğu için buradan rahatlıkla bakabiliyorduk. Bitcoin'in anlık değeri 7666 dolar. Orada geçilmiş olan pivot, yani geçilmiş olan direnç 5950 dolar. Ve bu direnç geçildikten sonra bu hope, yani umut başlıklı grafiği çizdim. Hedef 75.000 dolar civarı ve bu hedefin geldiği tarihte benim mevcut işimden ayrılıp full time kriptoya döndüğüm, yani emeklilik arzumun gerçekleştiği tarihtir söyleme sahip, darısı sizin başınıza. Hemen sonrasına bakalım. Tarih 4 Nisan 2021, 2019'dan 2021'e. 2021 geldiğinde kamayı güncellediğimi, hedefin 65.000 suları olduğunu ve bu bölgenin gelmesi durumunda dikkat etmemiz gerektiğini söylediğim paylaşım. Rehavete kapılmadan işlem yapın. Sonrasında grafik bu ve bir de diyorum ki üstüne bu bölge gelirse bütün işlemleri kapatırım. Yani 65K seviyesi gelirse bütün işlemleri kapatırım. Şimdi bulunduğumuz yerde az önceki grafikte şöyle açmaya çalışacağım. Görünebilecek mi bilmiyorum ama hayır, sekmeden ayırdığım için görünmüyor. Şöyle yapacağım o zaman. Daha rahat olsun. Evet.
Şöyle. Bakınız şu mor çizgi. Başladığı yer, geçilen bölge, hedef ve trendin devamı. Aslında çok basit bir matematikti. Anlaması da çok zor değildi. Ama maalesef biz çok, nasıl söyleyeyim, umut verilmesine bağımlı bir toplum olduğumuz için ne yazık ki özellikle maddi kazanım söz konusu olduğunda maalesef gerçeklerden uzaklaşıyoruz. Yaklaşık 7 senedir de tek amacım gerçekten bir finansal teknik analiz sürecinde nasıl bir psikoloji yönetmemiz gerektiği. Benim hatalarım olmadı mı? Tabii ki oldu. Bu aralıktaki süreci, bu düşüşü, bu yükselişi, yükselişe gene çok az kişi vakıf da o zaman birkaç bin kişiydik. Ama bu düşüş sürecine işte burada 67 binlerden işlem kapatıp Kazattum'da tekrar alım yaptık. Sonra tekrar ne olursa olsun 60-70 binler geldiğinde, işte 65 binler geldiğinde tekrar işlem kapattık. Çünkü direnç yığılma bölgemize gelmişti rakam. Ve sonrasında işte <clears throat> miğfer dibinde alım yapıp Rohan'da alıp tekrar miğfer dibinde almadık. Bunların hepsi parça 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 tweetlerde mevcut. Bu sefer miğfer dibinden alım yapmıyoruz deyip şu kırmızı alanı biraz daha yakınlaştırayım. İşte burada Kazattum'dan alım yapıp burada satıp ondan sonra üstünde kapanınca tekrar alıp burada tekrar satıp burada tekrar alıp bu şekilde gittiğimiz, en nihayetinde buraya geldiğinde miğfer dibinden tekrar alım yapmıyorum. Araştırırsanız görebilirsiniz. Miğfer dibinde tekrar artık alım yapmıyorum deyip, çünkü şu yapıyı gözlemleyip artık pivotun, yani buradaki yığılma bölgesinin ne kadar bizi koruyabileceğini görmek istediğim için tekrar alım yapmıyorum deyip şu büyük yapının hedefini koyduğumuz zaman dilimi. Şimdi artık bu yapının hedefine çok yakınız. Yani 17.000 dolarlar seviyesi malumunuz, verilmiş olan hedef 15.700 seviyeleri, 15.700, hadi 15.000 diyelim, 15.500 seviyeleri, gelinen nokta 17.000 seviyeleri. Yani 65.000'den 17.000 seviyelerine bir düşüş ve beklenti 15.000 ki biz bunu daha önce de konuşmuştuk sizlerle. Artık bence buraya tik atabiliriz diye. Şimdi artık ne yapıyoruzu konuşalım. Yani birilerini inandırmak ya da birilerine göstermek ya da kendimizi kanıtlamak mecburiyetimiz yok. Şimdi ne yapıyoruz artık? Artık şunu yapıyoruz. Burada bir yığılma bölgem var. Bu yığılma bölgem beni defalarca kurtardı. İsmi Mariana Hall. Hedef bölgem burası. Core bölgesi beklediğim en mükemmel alım noktası benim için. Bakın yatırımcı kimliğim konuşuyor. Bu bölgelerde artık şu ikisinin arasındaki bölge %50'lik bölge. Azımsanacak bir bölge değil. Trade etmeye devam ediyorum ama bir taraftan da gözlemliyorum. Eğer olur da benim alım yapmayı planladığım yer gelmeden önce bir bounce gelirse, yani ki burası muhtemel bir bounce noktası, bir yığılma bölgesi. Yığılma bölgesinin ne olduğunu herkes biliyor artık. Burası eğer geçilemez de bu bölgeden eğer bounce gelirse ve piyasanın yönü yukarıya doğru dönerse eğer, Buralardan da trade işlemlerimle yoluma devam edebilirim. Ya da buradan yatırımcı kimliğimle biraz alabilirim ki 17.000 seviyesinden aldığımı bizim Discord tayfa çok iyi biliyor. Hani beraber yaptık işlemleri çünkü işte 17.600, 17.800, 18.000 seviyelerinden bayağı bir emtia aldım. Bunların başında Atom geliyor, Ethereum geliyor. Ethereum birleşmesini zaten orada hatırlarsanız geçenlerde yine bir paylaşım yaptım. Birleşme öncesinde bence bu fiyatlanma gerçekleşti diye. Çünkü bu aralıkta Ethereum'un fiyatlanması gerçekleşmişti. Şimdi 30 dolarlardan beklediğimiz Atom, Cosmos 6 dolarlara geldi. Nasıl almazdım yani beklediğim yer, geçen de söyledim canlı yayında. Bir hedef koymuşsunuz, bir yol haritanız var. O yol haritasına uymak zorundasınız. O hedef geldiğinde çok büyük bir farklılaştırıcı bir faktör yoksa, yani Bitcoin orada şelale gibi düşüyorken tabii ki hedefiniz geldiyse almak yerine beklemeyi tercih etmek çok daha akıllıca olacaktır. Ama şimdi sizin mevcut şartlarda beklediğiniz yer geldiyse ve piyasa sizin beklentileriniz doğrultusunda hareket ediyorsa, ekonomik yapı global anlamda sıkıntılı, evet, daha farklı olasılıklar da mevcut ama şu anda mevcut yol haritanız neyse ona göre işlem yapıyorsunuz. Şimdi biraz daha zoomluyorum grafiğe. Mariana Hall bu bölge, bakın bizi kaç defa ayakta tuttu. Daha fazla tutar mı tutmaz mı tartışmıyorum çünkü çok umurumda değil. Eğer yatırım yapacaksam, her zaman söylediğim şey, eğer yatırım yapacaksam burayı da yatırım yapmak için bir bölge olarak belirlediyseniz buradan yatırımınızı yaparsınız. Ondan sonra işte kora mı düşer, bu 14.000 seviyelerine mi gelir gelmez mi? Bu çok da önemli olmamalı sizin için. Çünkü yatırım, bakın uzun vade yatırım adı üzerinde. Trade eden arkadaşlarım içinse durum çok bir farklılaşmıyor aslına bakarsanız. Çünkü alım satım yapan insan 19.000 seviyesinde de alım satım yapacak. 60.000 70.000 seviyesi geldiğinde de alım satım yapacak. Buralarda kar realize ede ede ya da işte ala sata ala sata gidecek. O yüzden kimliğinizi belki de ikiye bölmelisiniz. Her ikisi de olmalısınız. Bu tabii ki biraz likidite gerektiriyor. Yani hem trade edecek varlığa sahip olmak hem yatırım yapacak varlığa sahip olmak, birazcık para toparlamak gerekiyor. Bunun için de trade iyi bir yöntem olabilir. Trade'de 3-5-3-5 cebinize atarak buradaki karlılıklarınızla yatırımsal kısma ekleme yapabilirsiniz. Bu çok doğal ve çok güzel bir strateji olabilir. Bunu değerlendirebilirsiniz. Şu anda mevcuttaki durum, günlük seansları inceliyorum bu arada. Günlük seanslarda hala Mariana Hall bölgesindeyiz. Bunu milyon defa konuştuk. Bu destek gelirse alırsın, desteğin altına düşerse stop edersin. Burası bir toplu alım bölgesi olabilir. Bakın burası %8'lik, %9'luk bir bölge. Burası toplu alım yapmak için parçalı bir şekilde, yani işte buradan bir kademe aldın, buradan bir kademe aldın ve buradan bir kademe aldın şeklinde parçalı alımlar küçükten büyüğe gidecek şekilde yaptığınızda burada alacağınız tek bir bounce hareketi buradan aşağı doğru %10'luk alanda topladınız. Bunu yine videoyla anlatmıştım.
Sonrasında burada alacağınız bir bounce, eğer alımlarınızı küçükten büyüğe doğru yaparsanız burada alabileceğiniz bir bounce size çok güzel bir kazanç getirebilir. Ha, burada bounce alacağınızın bir garantisi var mıdır? Hayır, yok tabii ki. Ama sonuçta bu bir strateji, bu bir kurgu, bu bir ihtimal, bu bir olasılık, bu bir yol haritası. Sizin planınız bu. Benim oyun planım burada daha önce yaptığım gibi bu. Burada da aynı şeyi yaptım. Hatta şunu söylemiştim hatırlarsanız. Bir parçayı aldım, iki parçayı aldım, üçüncü parçayı alamadım. Üçüncü parçayı almam için dedim. Buranın üzerinde mum kapanışı tekrar isterim baktığım zaman diliminde. Varsın buradakini de almayı vereyim. Problem değil. Ekleme yapacaksam buradan yaparım. Aynı şekilde de yaptım. Buradan yaptım. Üstünde mum kapanışıyla yaptım eklemeleri. Mevcut durumda hatırlarsanız şu düşüşü hatırlarsanız. Bunu çizdiğimiz anda, bunu sizlerle paylaştığım anda ki yine paylaşımları mevcut. Bunu sizlerle paylaştığım anda bütün işlemleri burada tekrar kapatarak nakite geçtim. Yatırım olarak aldıklarımda bile şu aralık çünkü bana nereden baksanız çarpı 2 getirmişti. Şu anda tekrar bu emtialara yatırım yaptığımda bunlar tamamen bana bedavaya geliyor. Bunu dediğim gibi anlatabilmek bu kadar zor olmamalı aslında ama maalesef o kadar çok alışmışız ki piyasada gerçekten o kadar çok kötü insan var ki. Adam mesela bugün karşıma bir tweet düştü. Adam demiş ki işte ne kadar da haklı. İşte size bir coin söyleyeceğim, hazır mısınız? Şu saatte bir coin vereceğim. Ama burada mısınız görmek istiyorum vesaire vesaire. Bunlar olursa bunları bir yerde görüyorsanız uzak durun demiş. Çok doğru, çok iyi, süper, tebrik ediyorum kendisini. Abi bakıyorsun aynı şeyi kendisi de yazmış. Yani piyasa gerçekten kötü. Türkiye'deki kripto ekosistemindeki o yani fenomen tayfa dediğimiz, benim asla adımın anılmasını istemeyeceğim, sevgili dostlarımla tenzih ederek konuşuyorum. Adımın anılmasını istemeyeceğim bir alan ve çok kötü gerçekten. İnsanlar haklılar. Bir şey paylaştığınızda bunun geçmişini görmek istemekte ya da bu ya hadi canım falan demekte haklılar. Tek mesela benim takıldığım konu, fikrini beyan edebilirsin. Ya kardeşim at, hani madem sen bunları paylaştın ki attım linkleri. Paylaştığınca biz yeni takip ediyoruz seni. Bir at bir bakalım. Hani kendini araştırmayabilirsin. Bir at bir bakalım bakalım neler paylaşmışsın dese hiç sorun yok ki diyenlere paylaştım dediğim gibi. Tek derdim işte ya hadi oradan da falan böyle argolu birbirine küfürlü konuşmalara tahammülüm yok maalesef biliyorsunuz. Bir arkadaşıma da özelden hatta <clears throat> çok böyle ısrarla yazmıştı. Uzun bir metin geçmiş. O arkadaşıma da bana DM atmasını rica ettim. DM attı. Bütün linkleri gösterdim. Videoyu da attım. Eğitim videosu kaydını da attım. Ve dedim ki şimdi müsaadenle seni engelleyeceğim konuşma tarzından dolayı deyip engelledim kendisini de. Ama sonuçta birilerine dediğim gibi bir şeyler kanıtlamak zorunda değiliz. Ben Şu hareketten sonra dediğim gibi sizinle paylaştığım, bir saniye bulayım tweet'i. Şu muydu? Evet. Bu hareketten sonra hayatını bir fiil kriptoya adamış, işinden ayrılmış, full time trade'e geçmiş, tam anlamıyla hayatını kriptoya endekslemiş biri olarak artık gerçekten birilerine bir şey kanıtlamak zorunda değilim. Gördüğünüz üzere hani beni çok uzun zamandır tanıyorsunuz. Ekstra bir beklentim yok. Böyle işte bir projeyi alayım da size tanıtayım vesaire ki tanıtılabilir de bunda da bir sakınca yok. Eğer inanıyorsanız, güveniyorsanız, kaliteli olduğunu düşünüyorsanız tavsiye vermeden ya da bunu işte alın mutlaka demeden insanları tanıtmanın bence hiçbir zararı da yok. Ama bunu işte etik kurallar çerçevesinde yapmak gerekiyor. Bunu bile yapmamışken tabii insanın biraz zoruna gidiyor, biraz garipsiyor ama velhasıl sonuçta buradayız. Şimdi burada nelerimiz var elimizde, ne donelerimiz var onu konuşalım. Mariana Hole bölgesi önemli bir bölge ama core kadar önemli değil. Bunun nedenini size anlatmıştım. Mariana Hole, şöyle tekrar haftalık grafiği alayım. Mariana Hole 2017'nin all time high, yani görülmüş fiyatın gördüğü en yüksek seviye olması dışında herhangi bir önem arz etmiyor. Birçok kişi için bu çok önemli. Ama benim için o kadar önemli değil. Benim için alelade bir pivot, alelade bir yığılma bölgesi. Ama core bölgesi öyle değil. Core bölgesi tam anlamıyla bir yığılma bölgesi. Birçok pivotun, büyük zaman pivotunun birleştiği ve yığıldığı, yığılma bölgesi oradan geliyor zaten, yığıldığı bir alan core bölgesi. O yüzden oraya güvenim Mariana Hole'dan daha fazla. Mariana Hole iyi para kazandırdı bize, iyi bounce yaptı, işte güzel görevini yerine getirdi ama burada birazcık daha temkinli olmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi benim için asli alan orası. Herkes buraya odaklanmış durumda. 2017'nin all time high bölgesi olduğu için herkes buraya odaklı. Ama şimdi Mariana Hole'un geçilmesiyle ilgili çok ciddi emareler var düşebilmesiyle ilgili. İşte görüyorsunuz savaş, ekonomik kriz, Rusya, Amerika'nın dolar yakımı, Fed kararları, blockchain'in, kriptonun karşısındakiler, doğal ekonomiye enjekte olması, entegre olması, bir sürü bir sürü dışarıdan gelen etmen var. Ha bu şu demek değil, dediğim gibi tekrar Mariana Hole kırılacak demek değil. Benim oyun planımda Mariana Hole içi, şöyle anlatayım size daha net bir şekilde. Mariana Hole içi birinci küçük parça uzun vade yatırım için konuşuyorum bakın. Mariana Hole içi birinci uzun vade için yatırımlık bölgem. Soru işareti ikinci uzun vade yatırımlık bölgem. Core bölgesi üçüncü ve gelirse gerçekten çok güvenerek artık tamam yatırımlarımın hepsini yaptım. Trade'e odaklanacağım sadece. Bundan sonra artık Bitcoin yatırımcı olarak Bitcoin işte sallıyorum 5000'e de düşse umurumda olmaz. Çünkü ben bunu açıp 5-6 sene sonra bakacağım diyeceğim alan yatırımcı kimliğim için bu 3 nokta.
Şöyle bir şey olamaz mı? Yatırımcısın, aldın, abi görüyorsun bambaşka bir şeyler oluyor. Yani işlemleri kapatmaz mısın? İşte sallıyorum 100 bin dolarım var, 50 bin dolarım var yani ya da 1000 doların var neyse. Bunu yaptın ama göz göre göre bunu kaybetmeyi kabullenir misin? Etmezsin ya, niye edesin? Hani 500 dolarını bile kurtarsan kârdır mantığıyla kol kesebilirsin. Çok böyle yani inanılmaz bir gelişme olur. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Dolayısıyla şimdi burası benim uzun vade yatırımlarım için ilk bölgem kaldı ki ilk bölgemden aldığım bounce'la zaten çok ciddi bir kazanç elde etmişim. Artık bu bölgeden yapacağım yatırım benim için bedava yatırım. Her emtia için. Yatırım yapmayı planladığım her emtia için listemi az çok biliyorsunuz. Burası ve burası core bölgesinden gelirse de yatırımımın tamamını halletmiş olmak ve yatırımlık kısmı gözümden artık çıkartmış olmak istiyorum. Ondan sonra işte core'dan sonra sallıyorum tekrar Mariana Hole'a geldik. %50'lik bir yükseliş. Bu altcoin'lerde çok daha fazla etki edecektir. Nasıl işte burada %40 yükseldik. Altcoin'ler çarpı 2'ler çarpı 2,5'lar yaptı. Çok güzel paramızı cebimize koyduk. Burada bu %50'lik yükseliş altcoin'lerde ekstra bir kazanç getirecektir abi. Ben Mariana Hole geldiğimde tekrar o yatırımlık parayı cebime koyar. Gerekiyorsa az yukarıdan %10 yukarıdan tekrar alırım. Zaten çarpı 2 yapmışım. Yani tam yatırımcısın ama oradaki parayı da cebine koy bir zahmet. Hani sonsuza kadar beklemeye gerek yok değil mi? Umarım meramımı anlatabilmişimdir bu noktada. Şimdi burada artık bir beklenti var. Bazıları diyor ki işte burada ikili dip olabilir. Bunu geçenki videoda da anlattım. Evet olabilir ama bunun olması için benim tarafımda pivotlarımın oluşması lazım malumunuz. Birinci pivotum burada gözümün önünde duruyor. Ama ikili dip adı üstünde iki tane pivot lazım. Benim burada büyük zaman diliminde ikinci pivotumun oluşması lazım. Onun için şu anda bir şey söyleyemiyorum. Şu anda baktığımda hala kural dizilerimin birçoğu gerekli koşulları sağlamadı. Onlar sağlayana kadar, yani bunlar tetikleyiciler makalesini okuyabilirsiniz. Tetikleyiciler eğer gerçekleşmezse trade konusunda bu zaman diliminde işlem yapmayı düşünmem. Ama dönüp baktığında 4 saatlikte 1 saatlikte day trader'ım ben, paramı bundan kazanıyorum. Grafiğin üzerinden sildim ama Telegram'da ve Twitter'da görebilirsiniz. Şu ara bölgelerde sanırım şuralar yine işaretleyelim, ben onları yerleştiririm tekrar. Şu bölgelerde yine defalarca işlem yaptık. Şurada bir çizgimiz var biliyorsunuz. Şu aralıkta yine defalarca işlem yaptık. Bu ayrı bir şey. Bu day trade 1 saatlik 4 saatlik. Bunun 1.6 scalp trading, yani artık futures tarafında daha çok kullanılan kaldıraçlı işlem açarak %1, %2, %0,5'leri kaldıraçlı işlemlerle yakalamak. Bu artık scalp trading'e giriyor. Bu konuştuğumuz şey day trade. Öbür konuştuğumuz şey long term, uzun vade trade'den bahsediyoruz ve bir sonraki aşamada yatırım.
Ama bunlar hep birbirine entegre. Hiçbir zaman dilimi yok ki kendinden küçük zaman dilimini kapsamasın. Kapsamak zorunda. Yani dakikalar olmadan oluşan bir saat görme şansınız var mı? Ya da günler geçmeden direkt olarak bir haftanın bitmesi mümkün müdür? Dolayısıyla trade için de öncelikle bunu kavramak, yani mum kavramının, mumun içerisinde zaman olduğu kavramının ve zamanın ne olduğu kavramının mutlaka ama mutlaka özümsenmesi gerekiyor. Ve bunların sizden güçlü olduğunu anlamalısınız sevgili dostlarım. Bizler inanın ki bizim 5000 dolarımız, 10.000 dolarımız, 1000 dolarımız, 1000 liramız hiç kimsenin umurunda değil. Kimsenin gözünün yaşına bakmazlar. Piyasa sizin cebinizden paranızı almayı bekler. Dolayısıyla sürekli tetikte, sürekli izliyor, sürekli gözlemliyor ve sürekli paranızı cebinizde tutmaya çalışıyor olmanız lazım. Bunun için de saçma sapan söylemlere değil, veri, tecrübe ve bilgi üçlüsüne güvenmeniz gerekiyor. Yatırımı öncelikle kendinize yapın. Eğitimi nereden alacağınız, kimden alacağınız ya da nasıl kendinizi geliştireceğiniz size kalmış. Bir sürü kötü bilgi, bir sürü anlamsız bilgi var ama bunların arasından doğruyu seçmek yine size kalmış. Genel hatlarıyla Bitcoin'de durumu biliyorsunuz. Bir yığılma bölgesi üzerindeyiz. Bu yığılma bölgesi bizi tutuyor. Ne kadar tutacağı muallak. Benim için önemli nokta burası. Mariana Hole içerisinde günlük mum kapanışları beni tedirgin eder. Bunun için de daha küçük zaman dilimlerini gözlemlerim. Diğer varlıklara bir göz atalım. Atom, canımız atom. Burada bir çizgimiz var biliyorsunuz, şu çizgi. Bu çizgiyi yine defalarca kullandık. Şurası geldiğinde karımızı realize etmemiz gerektiğini ben 15.80'lerde falan etmiştim herhalde. Buraya geldiğimizde karımızı realize etmemiz gerektiğini yine konuştuk. Bu neckline'ın, yani şu boyun bölgesi ya da işte şu küçük zaman yığılma bölgesinin ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Belki atom tekrar 10 dolarlara gelecek. Belki atom tekrar 6 dolarlara gelecek. Burada biz günlük trade'imizi yaparken hedefimizi bilsek bize yeter. Burada altta bakın destek direnç noktalarım var. Şu anda günlük grafik. Günlük grafik için çizdiğim destek direnç noktalarım var. Buralardan bounce gözlemleyebilirim, işlem yapabilirim, yapmayabilirim. Bu tamamen size kalmış. Ama en nihayetinde atom için tekrar o Bitcoin'i takip etmemiz, yani bütün emtialar için Bitcoin'i takip etmemiz gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Burada işte BNB, Jon Snow vardır. Çok sevdiğim kardeşim Twitter'da. Biz işte 200 dolardan BNB'ye 600 dolarlara hedef verdiğimizde <clears throat> Allah Allah kıyametler kopmuştu gene. Ya yok artık falan. Ki bunun geçmişinde de işte 20 dolarlardan falan 200'lere hedef veriyoruz. 200'lerden de 600 dolarlara ha, millet yok falan diyor şurası. Yani düşünün.
Yani imkansız diye bir şey kripto için yok. Çünkü bu yeni yeni gelişen bir teknoloji biliyorsunuz. Curve. Aynı keza bakın şurada mesela şu işlemi konuşalım isterseniz. Şimdi burada ikili dip demişiz. Anlatayım size anatomisini. İkili dip demişiz. Burası gelirse işlemleri kapatacağız deyip tikimizi atmışız. Niye? Çünkü ikili dibin ikili dip olabilmesi için bu bölgenin geçilmesi lazım. Geçilene kadar formasyonel yapı formasyonel yapı değildir. Sadece belki buraya geldiğinde paranı cebine koyarsın. Geçilirse tekrar alır. Şuradaki %10'sa %6'yı cebine koyarsın ama safe işlem yaparsın. Şimdi burada defalarca işlem yapmışsın. Artık bak burada 1, 2, 3, 4, 4. gelmiş. Bak 1, 2, 3, 4. Burada 4 kere işlem yapma fırsatı vermiş sana grafik. Burası tekrar gelmiş. Artık buranın çok defalarca denendiği, defalarca test edildiği, oradaki alıcı kitlenin eritildiği artık gözle görülebilir bir şey. Artık bekle değil mi? Hem de Bitcoin tarafını da gözlemliyorsun hem de bekle. Şimdi artık alanın burası. Burası bitti artık. Gitti bu. Ha ne olur? Şu olabilir. Yani burada formasyonel yapının bir kural dizisi var. Ya da bu formasyonel yapı tamamen başka bir şeye dönebilir. Burada bir kural silsilesi var ve bu kural silsilesini takip etmek zorundayız. Dolayısıyla sizin burada takip edeceğiniz şey her anlamıyla bütün ama bütün işlem süreci olmak zorunda. Özetlemek gerekirse yapacağınız işlemlerde öncelikle ve öncelikle mutlaka ama mutlaka bütün süreci topyekün kontrol etmek zorundasınız. Kimseye bir şey kanıtlamaya ihtiyacınız yok. Kimseye bir şey izah etmeye ihtiyacınız yok. Siz kazanıyorsanız eğer o strateji, o yol en doğru yoldur. Size kazandıracak bir stratejiye ihtiyacınız var. Sadece bunu edinin. Başkalarının söylemleriyle işleme girmek yapılabilecek en kötü tercih. Tekrar sağlıklı ve huzurlu bir hafta diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.